Arkamızda, Allah razı olsun hepsinden. Jandarma retoy, karayolları retoy. Yani bizim işimizi yapan, bizimle beraber dirsek temasında çalışan kurumlar bizi destekliyor. Ama şurada Muhittin Başkanımız rahatsız olduğu için müdahale edemiyor. Emin olun, Muhittin Başkanımız burada olsaydı bu iş olmazdı. Sizlerden ricamız sağduyulu olacağız.
Sadece bugüne kadar UKOME'den güzergah izin belgesi almış öz mal araçlara uzatılmasını talep ediyoruz. Yine söylüyoruz, şu anda pandemi sürecindeyiz. Bugün 15 Eylül oldu. Dün esnaflar bizi arıyor. Başkan, bizi TÜRSAB denetliyor, ne yapacağız? Peki söylüyorum. Bu özmal araçları düşündüğünüz zaman kadar C plakalı arkadaşların 15 Eylül'den sonraki çalışma izinlerini 2020-2021'e kadar niye uzatmıyorsunuz süreleri? Bugün burada bunu da talep edeceğiz. Madem özmala pandemi var, bize de var. Evet, bugün belki koronadan ölmüyoruz ama bir gün açlıktan öleceğiz C plakalı esnaflar olarak. Şunu da soruyorum ben Büyükşehir Belediyesi'ne. Mavi zabıta arabaları var. Çalışma raporu getirsinler bana. Mavi arabalar C plaka dışında kaç tane arabaya ceza yazmış? Bana makbuzlarını göstersinler. Yayınlayın bu makbuzları da görelim.
Yolun karşı tarafında size ayrılan boşluğa geçin.
Hayır yırtılacak! Hayır yırtılacak! O kararı istemiyoruz!
Arkadaşlar, yaptığınız eylem kanunsuz hale geliyor.
Şirketlerden rüşvet mi aldınız? Şirketlerden rüşvet mi aldınız lan?
Kapatın bu kemeyi o zaman. Ne gerek var? Ne gerek var? Ben 45 yaşındayım. Ekmeğimi direksiyonda kazanıyorum. Ne gerek var?
Evime giremiyorum ya. Alın, paramı verin, icramı kaldırın. Alın şunu.
Arkadaşlar sakin olalım. Sakin olalım. Bak her şey.